Evet, karavanımızın
Sağ olasın, sağ olasın. Doğru.
Vallahi bugün bir uğraşalım dedik ya.
merhabalar.
İyi.
Ee, su geçirmez
Sen ne örüyorsun?
Doğru ya, şuraya.
katmanını yaptık.
Akşamına Halil dayım vardı.
Yapmaya başladık.
Ha?
Hatta bitirdik.
Akşamına Halil Taşı vardı, kulağını çınlattıydı.
Şimdi şuraları yaptık.
Ee.
Burayı yaptık.
Kuyu mevzusuna dalgalan dedik gene.
Buraları. Şimdi burayı yapıyoruz. Bu da kapının sağ ve
Kuyu mevzusuna dalgalan dedik.
He?
sol duvarı.
Kuyu mevzusuna.
He.
Sonra kapıya geliyoruz.
Mevzu açıldık ya. Kulağını çınlattıydık.
He ya. Ömer
Öyle. Ne örüyorsun?
Bana ne örüyor Mustafa?
Memurluk böyle bir şeydi.
Ha şöyle bir geçen bir kaza ayarı yaptı dedim arabaya, o da az istop dedi ver dedim, bir daha baktım.
Cumartesi pazar. He.
Dedim şöyle bir ziyaret de.
He. İyi etmişsin vallahi. Çoktandır görüşmüyoruz seninle.
Her zaman gelen şeyimiz yok.
yirmi Ocak Cumartesi. Evet, arabamızın ön tarafına yedek lastik ve bisiklet askı yeri yapacağız. Onun için bir şablon çıkardım. Şablonumuz şöyle. Şöyle çalışacak. Gösterelim. Hem çekim yapmak hem göstermek biraz sıkıntı. Şöyle olacak. Şöyle. Ne kadar çirkin ya da yakışıklı görükür bir bakalım. Şöyle lazerde kesim yaptıracağız. Şurayı şu çizgilerden kestireyim diyorum. Burayı da üstten çizgilerden kestireyim. Velhasıl böyle olmasını planlıyoruz. Hmm. Umarım güzel olur. Evet. Şöyle iki tane. Sonra da şu kısmı olacak. Lazerde kestirip vidalayacağız şaseye. <clears throat> Evet. Değerli arkadaşlar. Lityum akümüz geldi. Lityum demir fosfat. Şöyle göstereyim. on iki nokta sekiz volt yüz amper bir LiFePO dört akü. Şimdi iki tane aldık bundan. Bu lityum fosfatlar aynı cep telefonu bataryası gibi arkadaşlar. Bunun yüzde yüzünü kullanabiliyoruz. Yani yüz amperse tam yüz amper alabiliyoruz. Böyle bir artısı var. Bir de döngü sayısı olarak, doldur boşalt sayısı olarak üç bin döngüye ulaşabiliyor. Bu da çok, yani jel akülerle falan kıyasladığınızda çok güzel bir rakam.
Ben bunu internet fiyatından çok daha uyguna aldım. Ee, Kütahya'da bir arkadaşım, dostum vasıtasıyla tanıştığım bir güneş paneli satan abi vardı. Onunla haberleştik. Onun aracılığıyla aldık bunu. Şimdi evet, bakalım. Şöyle göstereyim size. Bakalım, diğeri yüzde seksen iki çıktı. Bu da yüzde yetmiş beş çıktı. on üç volt. on iki nokta dokuz diyor. Evet. Akülerimiz bu şekilde. Bakalım. İnşallah güzel günlerde kullanırız. Evet, mutfak tezgahımızın arkasını yapıyoruz. Bugün bugün yirmi iki Ocak Pazartesi. Work work work. Bugün kapıya macun da çektik. Bakalım macunumuz kuruyunca zımparaya başlayacağız. Evet, tezgahımızın arkası da on sekiz milim masif olacak. Açılı kesim için uğraşıyoruz.
Aynı anda itmediğimiz için mi oluyor? Ben öbür tarafa geçeyim mi? Oradan it- itekleyeyim mi?
Güzel.
Tamam.
Olacak o tamam.
Oldu bile. Üf. Mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Üf. Kitap gibi mi oldu Neci Reis? Ha?
Hmm. Olacak o. Onun arkaya az daha yedik mi? Sos ise bunu çiğ işaretleyelim, fukalayalım. Sökelim elimizdeyken fukalayalım bitsin.
Fukalamasak daha mı iyi? Yoksa
Şöyle ha. Ama ama birebir tutturmak mesele. O,
onu var ya, yapışkanı oraya süreriz ahşabı, basar geçerik olmadı. Olmaz mı?
olmaz. İşlem bitti sonra yapman lazım bunları.
Pontar mı?
O, o zaman cilası verneği bitmiş olacak.
O da olmaz. He, taşar değil mi? Doğru.
O yüzden olmaz.
Fuga şart mı diyorsun?
Vallahi bir geçiş. Ya ben bu kadar e, hatayı ancak nasıl kaybederiz edemeyiz yani bence, bilmiyorum da. Yok yapalım dersen tamam böyle yapalım yani hiç fark etmez.
Ben bilmem, ben karışmam.
Ama o ince çizgiyi yine kaybedemeyeceğiz hiç türlü.
Ya o ince çizgi
Ama kaybolmaz onu söyleyeyim. Ama fugu açarsan o gözden kaybolacak.
kaybolmaz. He. O zaman açalım abi, sen bil.
Yani derinde kalacak o çizgi.
Evet.
O kadarını söyleyeyim yani.
Evet. Fugalayabiliriz. On numara görünüyor değil mi?
Evet güzel gözüküyor.
Ahşap. Ahşap tezgahımızla beraber güzel.
Şu çıtalarda geçtik mi ya şöyle?
He.
Aa, aa ne biçim oldu bak şöyle bak. Bu da az daha geri gidecek şöyle. Şöyle yaptık mı ya?
Evet. Doğru. O da şey olacak. O da güzel olacak ha.
Hmm, şöyle yaptık mı ya şöyle.
Güzel bir detay olacak.
Güzel olur.
Hatta yukarıya doğru yapabilir miyiz? Yoksa hoş olmaz mı?
Hangi?
Oradan yukarıya doğru.
Vallahi olabilir. Yapabiliriz.
Sen bilin. Ya da yapmayabiliriz. O da çok önemli değil.
Yapabiliriz. Önce bunu çıkarız. Bak şöyle çıkarız. Hatta dur ben kesik geleyim bir tane deneyelim.
Evet. Tamam.
altmış üç.
Yani sanki az daha güzel mi olacak gibi gibi yani.
Olur olur. Çay güzel olur. Bak şimdi.
Bir de şu açıdan çekelim.
Evet, döşemeciye de ön ödememizi yaptık. Sünger siparişini geçti. Süngeri bekliyoruz. Sünger geldikten sonra inşallah döşeme işi başlayacak. Zaten kumaşımızı almıştık. Kumaşımızı beğenmiştik. İnşallah güzel olacak. Dolabımız beyaz, beyaz olarak, ahşap olarak. Bence çok güzel olacak.
Gel.
Evet. Ha, bence on numara beş yıldız oldu.
Ben bundan iki milim yiyip geliyorum, tamam mı?
Tamam reis.
Bekle. Devam et çekim beni.
<clears throat> Evet, döşeme işi demiştik. Daha önce belki söylemişimdir ama şuraya inşallah çift kişilik koltuk gelecek. Bunları sökeceğiz, şu iki parçayı. Şuraya çift kişilik koltuk gelecek. Çift kişilik koltuk geldiğinde muayeneden beş kişilik olarak geçireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Aa, bence,
Çıtalarını da alıştıralım istersen el almışken.
bence güzel. on numara beş yıldız.
Oradan bir de gönye burun vereyim ben bunlara. Şimdi ne biçim olur?
Şurası beyaz olacak değil mi başkanım?
Orada tabi beyaz olacak ya.
Tamam, güzel. Bence yakıştı abi. on numara oldu bence.
Tamam abi, güzel. On numara beş yıldız.
Hatta
Böyle yapıştıracağız bunu güzelce şöyle.
aynen. Çok şık oldu bence.
Evet, tatlı bir geçiş oldu.
Evet.
İyi olmadı mı? İyi oldu bence. O da hatta oraya yapılmış.
Çok iyi oldu abi. Çok güzel oldu. Aynen.
Oranın oldu.
Hazır yapmış olduk diyorsun.
Hazır yapmış olduk tabii.
<laughs> Aynen.
Sen şuraları da yap verelim. Madem elimize almışken.
Tamam. Ha, çıtalarını mı?
Alt yapısını. Ya istersen şunu alalım, önce şundan başlayalım biz olaya. Bence bana kalırsa.
Neyden reis? Tamam.
Ee, vidalamaları yapalım. Şu dört noktadan tutturalım bence. Ortalara hiç vida atmayalım.
Tamam abi. Olur.
Şunu ya da şura nerede doluya geliyorsa doludan atalım, doludan atalım.
Tamam.
Aynı ölçüde burayı da atalım. Bu ortalara hiç vida kullanmayalım derim ben.
Bence de.
Zaten bir şey asacağım da bunu rahatça asabileceğiz biz yüzeyde.
Aynen. Aynen. Bence de ortada vida kullanmayalım.
Bunun fukasını da vuracaksak, vuralım, vurmayacaksak ona göre çaresine bakacağım şimdi.
Tamam. Sen fuga olayını sen bilin reis. Sen fuga olayı güzel olur diyorsan fugalayalım.
Ya bana zahmet, şu anda zahmet ama ilerisi de iyi benim için.
Fuga fuga fuga. Evet.
Ama şimdi ben bunu böyle yaparım.
Hem bunu sökeceğiz, hem bunu sökeceğiz, hem bunu...
Ben bunu sökeceğim.
Tamam. Onu zaten vidalamadık.
Aynen.
Tamam.
Onu mecbur sökeceğim ben her halükarda şunu.
Gerçi doğru. Tamam. Tamam başkanım. Olur. Uygundur. Fugalayalım o zaman.
Bence fukalayalım derim ben. Yani ben sürtak yapacağım ama
Yani şu çizgi, çünkü çizgi dediğin gibi çizgi görünecek.
o son bittiğinde gözüme batacak o sürekli.
Evet.
Onu söyleyeyim ama orada bir bir oraya biz bir çizgi açarsak ya da yuvarlama yaparsak o kadar olmayacak.
Ha şey mi, şura gibi oval mi geçelim diyorsun?
Ovalin küçüğünü geçer zaten.
Ha küçük.
Geçerek büyüğünü geçmem.
Tamam.
Çok küçük. Bence en güzeli V çizgi diye düşünüyorum ama bilmiyorum.
Tamam, bir V çizgi yapalım. Zaten V'den sonra yine istersek yuvar oval yapabiliriz. Mi? Yoksa önce oval yapıp beğenmezsek V mi yapalım?
Ya tam tutmayabilir, onu söyleyeyim. Zaten V'yi yaparsan zımparayla ovalleştirebilirsin onu tekrardan.
He.
O imkanın var.
Ha doğru. Tamam doğru. O zaman V yapalım abi. Zaten sen ilk fikrin V idi.
Abi dur ben şunu. Benimki V'ydi çünkü en güzel geçiş şöyle olur.
Tamam. O zaman aklımıza ilk gelen seçenek genelde doğru oluyor.
Yani milim ileride geride olsa bile biz onu bilemeyeceğiz.
Aynen. Tamam başkanım.
Anladın mı?
O zaman öyle yapalım.
Ha, dur.
Evet, tezgahımızın arkasını da böylelikle bitirmiş oluyoruz. Oo iyi.
Şimdi şöyle vuralım.
Şimdi orayı vidalayacağız.
Yine içeri asıldı. Niye içeri asıldı bu?
Muhtemelen. Ama başka da şansımız yoktu. Zaten dört santime attık vidayı. Nereye açacağız? Atacağız da başka.
Dur.
Orta eğildi. Niye orta eğildi? Orta eğilmemesi için ona çözüm bulacağız. Dolgu yapacağız. Şuraya az daha çekebilirim. Dur şöyle yapayım.
He, aşağı gevşetelim. Bak mantıklı. Ha, tamam reis. Ol, oldu sayılır ama. Evet.
Ha, tamam. Onu işte şu geçişi sağlayacağız onu ya.
Bence güzel oldu.
Onu ayarlayacağız. Onun arkasını dolgu yapacağız. En son yaparken dolgu yapmazsak olmaz. Dolduracağız arkasını.
Evet.
Tamam.
Son montajda diyorsun.
Tamam abi.
Aynen. <clears throat>
Çıtalardan ayarlayalım hemen.
Tamam. Ha, çıtalarını da mı keselim ya? Tamam abi. Var mı çıtamız sen? Aldın mı?
Var var.
Oo, harika.
Var var. Tamam ona bir çiçek bas, biraz çiçek bas gibi çıkacak buralar.
Hmm.
Onları ayarlayacağım.
Öl.
Sen video çekiyor musun?
He. Ölçüsünü al.
Burayı burada bitirdim. Buranın ucunu da öyle pahlayayım mı ya? Yoksa böylesine mi yatırayım bu ucu?
Bence bu ucu da aynı şu kenar gibi, sadece şurasını şey zımparalıya da şey o şekilde yapabiliriz ya. E, törpüleyebiliriz yani. Heh.
Tamam dur o zaman öyle bir yapayım bakayım bir.
Bence kral oldu reis. Bence iyi oluyor gibi gibi. Kenarda yaparız.
Bu çıtalara hiç zarar vermememiz lazım. Bunları artık kestik.
Evet değil mi? Artık onlara iyi bakacağız.
Bunu buraya şiplettik.
Ben sarım gelmem.
Bunu ahşaba şöyle yapıştırarak koysak sonra ağacla beraber getirip koysak mı diye düşünüyorum.
O da olur. Ya da
Bir şov arkada kaldığı için sıkıntı da.
ya da bu renklendirici falan o işlemleri yapalım. Ondan sonra yapıştıralım istersen. En son boyadan sonra sen bilin.
Yani olursa bir şey olsa hani vernikle beraber dolsa diye düşünüyorum. Şöyle yatırdım ben bunu.
Ha, vernikle doğru, vernikle daha güzel olur. Tek parça haline gelir değil mi?
İşte böyle bir şey ama bir yere bir vursak pif gider.
Evet doğru.
Uçları keskin olduğu için.
Doğru söylüyorsun. Ya o zaman yeniden yapmamız gerekir baştan.
Gel sen şuraya bastır, şuraya bak şöyle kontrol et. Sen burayı şöyle bastır, ben de oradan bu yana bastıracağım bak, tamam mı?
Tamam abi.
Bura böyle yapışacak.
Tamam abi. Evet. Bugün yirmi üç Ocak. yirmi üç Ocak'ta ne yapıyoruz? Karavanımıza macun çekiyoruz. <clears throat> Macun konusunu usta gösterdi bana. İlk defa çekiyorum. Ama zaten hatam olsa da telafi edilecek bir şey olduğu için daha sonra sıkıntı yok. Artık öğreneceğiz bu işi.
Evet, macunumuza sertleştiriciyi koyduk. Şimdi biraz karıştıracağız. Sonra da karıştırdıktan sonra uygulayacağız. Evet, sertleştiricinin macunla iyice karışmasını sağlıyoruz. Sonra hemen ardından uygulamaya başlıyoruz. İlk üç beş postayı bayağı bildiğiniz çöpe gitti. Yoydum. Bakalım bundan sonrasını nasıl yapacağız. Evet. Evet, ışığımız düştü. Işığımız şöyle koyalım. Çalışmaya devam. Bayağı bildiğiniz pro oldum ya. Yani kendimi tabii abartmayayım ama ilk yapan birisine göre iyi olduğumu düşünüyorum. Evet, karavan işi benim için biraz challenge'a dönüştü. Şunu da yapabilir miyim? Bunu da yaparım. Ben yaparım o işi filan derken birçok iş bana kaldı. Ve yapıyorum yani.
Ayağın üşümüyor mu senin?
Yok. Evet arkadaşlar, bugün yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört. Macun çekme işlemimiz devam ediyor. Macun çekme işlemimizden sonra inşallah ufak tefek yapacağımız başka küçük işlemler de var. Onları bitirip boyaya geçeceğiz. Mesela boyadan önceki işlemlerden birisi şu zemine renklendirici atacağız. <clears throat> Evet, bu şekilde arabamızı bugün boşalttık, içini komple temizledik, süpürdük, macunladık. Macun çekme işlemi henüz tamamen bitmedi. Ee, ama o da bugün biter diye düşünüyorum. Macunumuz kuruduktan sonra da zımparaya başlayacağız. İşte Ön tarafa yalıtım yapmıştım. Ee, hem titreşimi önleyecek hem ısı yalıtımı e, sağlayacak elastomerik kauçuk kullandık ön tarafa. Biraz da bazı yerlere taş yünü kullanmak istiyorum. Sıkıştırılmış taş yünü. Hem e, daha güzel bir ses izolasyonu sağlasın diye. Durum böyle arkadaşlar. Şurada elektrik kablolarının görünmeden geçeceği bir kablo yatağı yapacağız ahşaptan. O iş kaldı. Ee, başka mesela şu kapağımızın e, çerçeve yapıldıktan sonra buraya değiyor, açılmıyor. Bunu kenarına biraz keseceğiz. O iş var. Sonra <clears throat> şurada bunu çok dışarıda bırakmışız. Bunlarla aynı seviyede bırakmışız. Bunların önünde kapak var. Ama burada olmadığı için bu biraz tehlike arz ediyor. Bunu da keseceğiz ön tarafından. Ve böyle bir ovallik vereceğiz. Böylelikle keskin bir kenar olmamış olacak arabamızda. Velhasıl durum bu. yirmi dört Ocak itibariyle İnşallah yaza hazır ol, e, olmasını ümit ediyoruz. Dört dörtlük.
Kırıldı mı? He? Kırıldı mı? Bitti. Bak. He? Bitti. Dur abi geliyorum. Ne oldu? Burak?